Bu bilgi sizin için. Almanya'da aile yanı konaklama seçeneğini denemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Malum tarihleri yüzünden onlara ön yargılı da olabilirsiniz. Almanya Dil Kursu vizesi ikiye ayrılıyor. on iki haftaya kadar olan eğitim vizesi, diğeri Almanya Ulusal Vize. Şimdi bunları kısaca inceleyelim. doksan güne kadar olan Almanya Dil Vizesi, yeşil pasaportunuz mu var? Şans sizden yana. Yeşil pasaport cepte ise Almanya'da dil okuluna gitmek sizin için çok kolay. Almanya vizesinden muafsınız diyebilirim. Almanya'da dil okulunu ayarlayalım, uçak biletini al ve yola çıkma zamanı. Bu arada pasaportunuz mu var? Evet, vize almamız gerekiyor. Yolun sonu tabii ki değil. Detaylarını okulunu bildirdikten sonra sana anlatıyor olacağız. Almanya'da dil eğitimi alacağınız toplam eğitim süresi doksan günü aşmıyorsa kısa süreli Almanya Schengen vize başvurusu yapıyoruz. Yeşil pasaport sahibi şanslı, evet, ama kullanırsa. Birçoğunuz yeşil pasaportu ile vizesiz otuz beş Avrupa ülkesine gidebileceğini bile bilmiyor. Ama merak etmeyin, yakında bu ayrıcalık zaten ortadan kalkıyor. Toparlamak gerekirse yeşil pasaport sahipleri Almanya'da bir dil okuluna gitmek istediğinde doksan güne kadar Almanya vizesinden muaf sayılıyor. Vize başvurusu esnasında dil okulundan alınan davetiye belgesi, kursa yapılan tam ödeme dekontları en önemli belgelerden. Sırada Almanya Ulusal Vize uzun dönem detayları. Ulusal vize doksan günden sonra süreli dil eğitimi almak amacıyla başvurulan vize türüdür. Almanya'da doksan günü aşan eğitim süreleri ve bir yıllık bir süreler için verilir. Bu vizeyi aldıktan sonra yapmanız gerekenler Almanya'ya giriş yaptıktan sonra oturum izni, yasal ikamet statüsü almanız gerekiyor. Almanya vizesine Türkiye'den başvuru yerlerini açıklıyorum. Almanya vizesi başvuru yerleri Türkiye içerisinde bulunan başvuru merkezlerinde yapılır. Yani e-data Türkiye'de Almanya'nın yanında İtalya vize başvurularınız için kullanabilirsiniz. Resmi olarak yetkilendirilmiştir. Almanya'da dil eğitimi vizeniz için başvuru yerleri Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Trabzon, Antep ve Antalya'dır. Daha fazlası için Lemon Akademi'yi takip edebilirsiniz.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for